İspanya Ligi'nde pandemi sonrası heyecan tüm hızıyla devam ediyor ve dün oynanan mücadelelerde Celta Vigo ile Real Betis ilk sahaya çıktılar ve ilk mücadele 1-1 berabere bitti. Valladolid Deportivo Alaves'i kendi evinde 1-0'la geçti. Granada Valencia maçı ise 2-2 ile sona erdi. Bugünün programına baktığımız zamansa <clears throat> mücadelede lider sahaya çıkacak ilk olarak ve Baskonya'da, Bask diyarında çok önemli bir mücadeleye çıkacak Real Madrid Atletik Bilbao'ya konuk olacak ki bence Real Madrid'in kalan maçlardaki en kritik maç. Bugün de kazanırsa Real Madrid şampiyonluk yolunda çok önemli bir aşamayı geçmiş olacak. Bir diğer mücadelede saat 6'da Espanyol'la Leganes karşı karşıya gelecek. Osasuna, Getafe ve Villarreal Barcelona maçıyla da gün kapanmış olacak. Barcelona'da gümbür gümbür gelen, iyi futbol oynayan, iyi sonuçlar alan ve tabirle şöyle söyleyelim, azgın bir avını arayan bir hayvan gibi Villarreal önüne geleni biçmeye başladı. O yüzden formda bir Barcelona, formda olan bir Villarreal deplasmanına konuk olacak. O yüzden bu noktada Villarreal karşısında işleri çok da kolay değil, öyle düşünüyorum. Çünkü Villarreal baktığımız zaman son maçta Real Betis'i deplasmanda yendiler. Valencia'yı kazandılar. Sevilla ile berabere kaldılar bu süreçte. Granada, Mallorca da maçlarında da kazanan bir takım vardı. Celta Vigo deplasmanda da kazandılar. O yüzden deplasmanda kazandığı maçlarda da çok önemli sonuçlar aldı. Villarreal, Javi Calleja yönetiminde gerçekten çok önemli bir çıkış yakaladı ve Şampiyonlar Ligi'ni istiyorlar. Bunu da eyleme çok iyi şekilde döktü Villarreal. Şu anda 5. sıradalar ama 4. sıradaki Sevilla'yı çok zorlayan, en zorlayıcı takım konumunda 5. sıradalar. Getafe de arkada 52 puanla 6. sırada yer alıyor. Atletik Bilbao ile Real Madrid karşı karşıya gelecek dedim. Çok önemli bir mücadele. Atletik Bilbao bu sezon tam anlamıyla aradığını bulamadı ama kötü bir sezon geçirmiyorlar, öyle söyleyelim. Özellikle savunma noktasında 28 gol yediler. Kolay kolay gol yiyen bir takım değil. Savunması, kurgusu oturmuş. Kendi evinde 16 mücadelede sadece 9 gol gördü kalesinde Atletik Bilbao. Bu da çok önemli bir avantaj. O yüzden Real Madrid'in işi bu bağlamda biraz daha zor olacak, öyle söyleyelim. 28 gol yedi 33 maçta Bilbao. Bunun 9'unu kendi evinde yediler sadece. Kendi evinde çok iyi savunma yapan bir takım konumunda. Real Madrid ise pandemi sonrası oynadığı tüm mücadeleleri kazandı. Hiç istemediği kadar son yıllarda öyle söyleyelim. Real Madrid hiç görmediğimiz kadar hırslı, konsantre ve motive bir şekilde ligi istiyor. Deplasman mücadelesinde ise La Liga'nın şu anda Real Madrid en iyi takımı konumunda ve 31 puanla yer alıyor. Barcelona ile arasındaki o farkı arttıran, o biraz daha birkaç adım önde olmasını sağlayan noktalardan bir tanesi de deplasmanda oynadığı çok iyi futbol ve çok iyi sonuçlar oldu. Real Madrid 31 puan aldı. Deplasmanda Barcelona ise sadece deplasmandan 23 puan çıkarabildi. Bu iki takım arasındaki farkı bu şekilde görebiliriz. Real Madrid o bağlamda gerçekten çok önemli bir iş çıkardı. Dediğim gibi Real Madrid'in kalan son mücadelelerinde En kritik maç bu. Bu maçı da kazanırsa Real Madrid, kazanmış bir şekilde bugün 34. haftayı bitirirse şampiyonluk noktasında çok önemli ve iddialı hale gelecek. Ve artık Alaves, Granada ve Leganes maçları var. Sadece Villarreal kendi evlerinde ağırlayacak. O da zor maç. Dediğim gibi Villarreal de son maçlarda gerçekten çok iyi bir şekilde motive ve çok iyi sonuçlar alarak geliyorlar. Real Madrid'in bundan sonra bir tane Villarreal maçı var. O da kendi evinde olması hasebiyle biraz daha avantaj teşkil ediyor. Tabii ki pandemi sonrası seyirci falan yok ama en azından kendi sahasında oynaması bir avantaj olacak. Barcelona dediğim gibi Villarreal deplasmanında olacak. Çok zorlu bir mücadele. Javi Calleja yönetiminde son dönemde pandemi sonrası gerçekten çok iyi gelen bir Villarreal var. Çok iyi futbol oynayan bir Villarreal var ve dediğim gibi çok iddialı bir şekilde sonuna kadar o dördüncülüğü almak için Sevilla'dan mücadelesini sürdürecek iddialı bir Villarreal ile karşı karşıya gelecekler. Barcelona bu şekilde söyleyebilirim. Yani rakipleri de ligde gerçekten çok formda. Pandemi sonrası sadece Sevilla ile kendi evlerinde 2-2 beraberlikleri var. Deplasmanlarda maçları kazandılar. Villarreal için kritik olan noktalardan bir tanesi de fikstürde bundan sonra bu maçtan sonra Getafe deplasmanı var. Bir de Real Madrid'e konuk olacaklar baktığımız zaman. Sociedad ve Eibar maçları var. Sociedad da kendi evlerinde ama çok da kolay bir mücadele olmayacak. O yüzden Villarreal hangi takımla oynadığına bakmaksızın, fikstüre bakmaksızın maçlarını kazanmak isteyecek. Barcelona ise son maçlarda iyi sonuçlar almıyor dediğim gibi ve bir önceki videolarda da dediğim gibi artık Messi'den oluşan o biraz Messi biraz kabak tadı veriyor. Messi'nin takımda olması bir bağlamda oyuncuları mutsuz ediyor, öyle söyleyelim. Ve oyun anlamında da Messi'ye endeksli bir durum sahada. Yani diğer oyuncuların gerçek performanslarını biraz ortaya koyamıyorlar. Yani rahat bir yapı yok Barcelona'da. Bu da sahaya yansıyor. Pandemi sonrası oluşan durumda 3 maçı da beraberlikle sonuçlandırdılar. Ve iyi de futbol ortaya koyamayan bir Barcelona var. Barcelona'nın <clears throat> bundan sonra kalan maçları fikstür açısından zor değil ama Barcelona'nın her şey Barcelona'nın elinde değil. 4 puan geride yer alıyorlar Real Madrid'in. O yüzden onlar için de çok zorlu bir mücadele olacağını söyleyebilirim. Ve diğer mücadelelere baktığımız zamansa dediğim gibi Osasuna ile Getafe karşı karşıya gelecek. Getafe için de çok önemli bir mücadele, yerini koruma anlamında da altıncılığı korumak ve olabildiğince de 5. ve 4. sırayı zorlama açısından çok kritik bir mücadele. Osasuna ise dengeli bir sezon geçiriyor. Kadrosuyla gerçekten orta şeker bir kadrosu var ve bunu da sahaya yansıtıyorlar. Rahat, sorunsuz bir lig geçiriyor Osasuna, öyle söyleyeyim. Ve ama kolay bir maç olmayacak Getafe içinde. Çünkü Osasuna da son maçlarda, yani pandemi sonrası kötü gelmedi Osasuna takımı. Jagoba Arrasate çalıştırıyor. Son 3 maçını kazandı Osasuna ve Formda bir Osasuna var. Son 3 maçın ikisini deplasmanda kazandılar. Ve bugün de kendi evlerinde Getafe karşısında iyi sonuç almaya bakacaklar. İlk maç olan Real Madrid Atletik Bilbao deplasmanında olacak. Çok çok zorlu bir mücadele olacak. Dediğim gibi Real Madrid bugün de o zorlu mücadeleden galip çıkarsa şampiyonluk yolunda kocaman bir adımı gerçekleştirmiş olacak.